Kareye girin.
Evet.
Neden gülüyorsun?
Bu gördüğünüz kareden son çıkan 10.000 TL'nin sahibi olur.
Oo.
Şu arkada gördüğünüz balonların ne için olduğunu sorarsanız videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Şu anda süreniz başladı. Kareden en son çıkan kazanır.
Belki ikimiz dayandık, çıkmadık.
He.
İkiniz çıkmazsan sonsuza kadar devam eder.
Ve şuradan yastığı yorganı alın yatar mı da?
Öyle bir şey yapamazsınız. Sadece balondan çıkan ödül ve cezalarla hayatta kalabilirsiniz.
Ceza ne diye sorabilir miyiz?
Cezayı soramazsınız, patlatınca öğrenirsiniz. Arkadaşlar şu anda kış ayındayız ve hava çok soğuk. Daha bir de gece olduğu için daha da soğuk oluyor. Bu kareden son çıkan kazanır. Arkadaşlar onları kareden çıkarmak için, yıldırmak için onlara birkaç tane ceza vereceğim. Rastgele.
Ne gibi? Onu da sorabilir miyiz?
Onu soramazsınız. Kareye yanlışlıkla bile bassanız dört yanınızda sizi izleyen kameralar var.
Evet.
Hemen basınca tespit eder ve elenirsiniz.
Mesela böyle yaptık. Örnek vereyim.
O bir şey yok. Diyelim ki ben böyleyim, hiçbir şey olmaz. Ama diyelim ki benim ayağım burada. Ben ayağımı böyle yaparsam elenirim. Çizgiye şu kadar bile bassam elenirim. Size biraz süre veriyorum.
Hı.
Ondan sonra ceza bölümüne geçeceğiz. Hava da soğuk zaten.
Bak ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Bak su da ceza olmasın.
Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Burada birbirinizi itebilirsiniz ve çekip atabilirsiniz. Emir elendi. <laughs> Emir'e son şans veriyorum. Emir gir içeri.
<laughs>
Arkadaşlar cezaları, balonları patlattıktan sonra kendinizi itebilirsiniz.
Şöyle bir şey var mı?
Arkadaşlar Emir tam olarak aklımdaki şeyi yaptı. Ben videoda oynasaydım ben de aynısını yapardım. Böyle elenmiyorsun.
Elenmiyor mu? Çayımızı kahvemizi getirelim.
Sıradaki bölümümüz balon patlatma bölümü. Balondan bir tane ceza var. Bir tane ödül var. İki tanesi de boş balon. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet raptiye vereceğim onlara.
Ben.
Dur.
Kim? İlk kim?
İlk kim? Taş kağıt makas yapın.
Sen git dostum, sağ gelsin sırayı.
Tamam. İlk olarak Emir patlatıyor. Emir cezayı alırsa Hamudi belki ödülü alabilir.
Atış nerede yapacağım?
İki hakkınız var. 3, 2, 1. Patlatamadım.
Ama değil mi ki? Küçük.
Hangisine değdi?
Şuna.
Ona mı değdi?
Hı hı.
Raptiye'ye attı ve bu balona değdi. Patlatıyorum. Eğer ödül varsa yeşil bir şey çıkar altından. Ceza varsa da kırmızı. Boşsa da bir şey çıkmaz.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Boş. Sıra Hamudi'de.
Boş.
İnşallah bir tane patlatırım.
Evet.
Buna mı değdi?
Evet.
Hamudi raptiyeyi attı ve bu balona isabet etti. Ama patlamadı. O yüzden bu balonu patlatıyorum. Ödül gelirse normal bir ödül var. Ceza gelirse çok kötü bir ceza var. 3, 2, 1.
Boş.
Oo, ödül geldi.
Vallahi de.
Vallahi.
Ödül.
Arkadaşlar ödül geldi. Arkadaşlar ödül geldi, yeşil kağıt. İkisinden birisi ceza. Ama Hamudi cezayı da vurabilir. O yüzden şansı çok az. Emir sıra sende. Hamudi'nin ödülünü balonlar patlayınca vereceğim. Emir at. Boş da gelebilir, ceza da. Boşu vurursan cezayı da Hamudi alır.
Yo.
He öyle.
O zaman O zaman ben bir ödül aldım, bir ceza aldım.
Senin bir şansın var.
İkisini mi alırım?
İkisini de alırsın.
Tamam, atıyorum.
Sonunda
At.
Atıyorum.
ödülü garantiye aldım.
İnşallah.
Hiçbir şey.
Bir daha. Emir hangi balonu patlatmak istiyorsun? Hangisi?
Şu.
Gel de göster. Bunu mu? Emir bu balonu patlatmak istiyoruz. Bakalım ne var? Ceza mı, boş mu?
Boş!
Neydi?
Boş!
Arkadaşlar son bir tane balon kaldı. Bu balon da Hamdi'nin. Emir'in patlattığı bence boş olması lazım. Aynen. Emir'in patlattığı boş. Bence bunda ceza var.
Ceza.
Boş.
Boş. Boş mu?
Boş.
Ceza siyah balon içindeymiş. Hamdi hem ceza aldı hem de ödül aldı.
Emir.
Emir ikisinde de boş geldi. <laughs> Emir gene şanslı oldu.
Şanslıyım bugün.
Hamdi hem ceza hem ödül aldı. İlk olarak Hamdi'nin cezasını veriyorum. Ondan sonra da ödülünü vereceğim.
Ceza ne?
Ceza mı?
Ha.
Sana iki ceza vereceğim. Hatta 3 ceza hakkı vereceğim.
Hangisini tercih edersin?
Birinci ceza kafandan buzlu su dökerim.
Buzlu.
İkinci ceza burnuna mandal koyarım ve çekerim. Yüzünün her yerine mandal koyarım daha doğrusu. Üçüncü ceza ise ceza da olmaz fazla. Ödülünü alırsın, eğlenirsin. 10.000 TL'yi de Emre verirsin. Seçim yap.
10.000 TL'yi bana versin yani. Ne yapacaksın sen 10.000 TL? Al ödülünü git.
Arkadaşlar çok büyük bir karar Hamdi için. Çok zorlu ve büyük bir karar. Ya kafandan buzlu su dökülür, yarışmaya devam edersin ve ödülünü alırsın. Ya da burnuna, yüzüne, her yerine mandal koyarım, çekerim. Ya da yarışmadan elenirsin ve ödül 10.000 TL'yi Emre teslim ederim.
10.000 TL'yi ver yolla yani.
Çok zorlu bir karar. Çok benim bile içim ürperdi o kadar.
10.000 TL'yi ver git.
Yani ikisi nasıl bana denk gelebilir ki? Hile mi?
Yok hile değil. Sen nasıl bir şansın var bilmiyorum.
Akşam oldu git de ne yapacaksın sen burada?
İşte çok zor bir seçenekler veriyorsunuz.
Tamam hadi ben sana bir şeyler ısmarlarım.
Ne gibi?
Ne gibi mesela?
Çok zorlu bir karar.
Öyle mi ya? Ne istersen artık.
Ben olsaydım ne yapardım biliyor musunuz? Bir tane cezayı seçerdim. Ondan sonra yoluma bakardım. 10.000 TL'yi de almaya çalışırdım. Ama bakalım Hamuni'nin kararı ne olacak? Hamuni çok zorlu bir seçimde.
Ben size bir yemek sunarım. İskender, döner, hamburger.
Gezme olarak nereye götürebilirsin?
Gezme olarak Luna Park, Go Kart. Hatta yok, aklıma bir şey geldi. Seni Go Kart'a götürürüm. Hiç gittin mi Go Kart'a?
Anlaştık.
Tamam.
Emin misin?
Evet eminim. Yarın gidiyoruz.
Hayırlı olsun. Yemek dolar.
Tamam, yemek go kart.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çıkabilirsin.
Çıkayım mı? Çıkıyorum.
Ödülün sahibi kardeşim Emir oldu.
Hayırlı olsun demiş.
Hayırlı olsun.
Çıkabilirsin.
Çıktım.
Arkadaşlar Hamuni'nin ödülünü takdim ediyorum. Soda kazandım. Bir numarayım.
Al.
<laughs> Buyur kardeşim, afiyet olsun.
Eyvallah.